Merhaba arkadaşlar. Bugün size Valorant'ta platform hatasının çözümünü göstereceğim. Ee, YouTube'da gördüğüm videolarda dört tane çözüm yöntemi sunmuşlar. Ben bunların hepsini yaptığım halde çözüme ulaşamadım. Ondan sonra kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Hata bu, gördüğünüz gibi. O diğer videolardaki her şeyi denememe rağmen bunu yapamadım. Sonra farklı bir şeyden kaynaklandığını öğrendim. Onu hemen size göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle modeminizin arkasında yazan I P'yi giriyorsunuz. Orada giriş yapacaksınız. Artık sizinkisi Turkcell mi farklı bir şey mi bilmiyorum da benim Vodafone, bu şekilde girdim arkadaşlar. İnternet yazan kısma geliyoruz. Güvenlik duvar seviyesi var. Onu düşüğe çekiyoruz. Uygula diyoruz. Oldu. Gördüğünüz gibi değişiklikler kaydedildi. Kapatıyoruz. Tekrar deniyoruz. O az önceki hata yine gelecek mi? Ona bakacağım hemen. Gelmezse bu hatanın çözümü bu yani şu anlık. Diğer videolardaki işlemler eğer olmazsa bunu denemenizi tavsiye ederim. Ee, yaklaşık üç dört saattir uğraşıyorum. Ee, oyunu silip yeniden yüklememe rağmen giremedim. En son e, internetten bir problem olacağını düşündüm. Ve oraya girerek o ayarı değiştirdim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hata çözüldü arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.